Kedi duvara tırmanıyor maşallah. Anneleri burada. Anneleri camdan çağırıyor ama yanlış yere çıktı. Birbirlerine sesleniyorlar ama ya şimdi yaklaşacağım, saldırıyor. Tutup yanına koyacağım ama korkuyorum bir da. Yardım ettiğimi anlamaz, saldırır. Hala duruyor öyle. Nasıl yapsam ya? Yoruldu hayvancağız da. Annesi de hop indi aşağıya. Evet, şimdi oradan çıkabilecek mi bakalım. Hadi yavrum. Hadi. Annesi diyor hadi atla diyor. Dur bakalım, bir tahta gibi bir şey koysak ne olur acaba? Hadi zincirden çık. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Yine duvara tırmanmaya başladı bu kedi. Dur.
Burası yüksek. Şu kutuyu koyup bakalım çıkabilecek mi? Hı. Hı. Gel şimdi buraya gel. Ha. Hadi. Gel. İn aşağı oraya in. Yorulacağım bak yine. Bak kolların ağrıdı, in aşağı. Gel şuraya çık bak, oradan atla. Tabii. Hadi güzelim. Gel. İn aşağı in. Hadi ben biraz daha uzaklaşıyorum, hadi gel. Hadi güzelim gel. Bak çık ona, çık hadi. Gel be, yoruldun ha. Hadi in bak, yoruldu bacakların. Bak düştün bak yine. Ya nereye gittin? Şimdi annesi çağırıyor bakalım. Annesi çağırmaya gitti bakalım. Hı. Evet, annesi atladı. Hadi kutuya çık. Hadi kutuya çık. Kutudan yukarı çık hadi bak. Heh. Hadi bakalım, çok güzel. Heh. Hadi be oğlum. Az kaldı, bir daha hadi. Bir hamle daha. Hadi bakayım, bir hamle daha. Heh. Çok güzel. Evet, kocaman bir alkış. Nihayet yerine vardı.